Bir tane evladınız var, Allah bağışlasın.
Bir tane.
Allah bir tane dedirtmesin.
Ee,
Ne zaman başladı bu rahatsızlığınız? Evlendikten ne zaman sonra başladı?
ben aslında bunu bilmiyorum ne zaman başladığını.
Hı hı.
Çünkü evlendikten sonra bir iki sene sonra e, Fikret,
İlk evliliğiniz değil mi Fikret Bey?
hayır ikinci evliliğim.
Ha. İlk eşinizden değil çocuğunuz değil mi, kızınız?
Hayır, hayır, hayır.
Hı hı.
Fikret'ten.
Fikret Bey'den.
Ben ilk eşim evliliğimden bir yıl evli kaldım.
Çok.
Şiddet ve e, hakaret falan gördüğüm için de çok çabuk ayrıldım. İşte ailemin yanına gittim. E, ilk altı ay falan iyiydi. Ama ben robot gibiydim.
Hmm.
Çünkü evlendiğim kişiyi tanımıyorum. Huyunu hiç bilmiyorum. Ne söylerse onu yapıyordum. Yani yemek hazırlanacak, yemek hazırlıyorum. Çamaşır yıkanacak, çamaşır yıkıyorum. Zaman zaman kendime soruyordum. Benim bu adamla ne işim var? Ee, o da çok değişti. Önce sözel şiddetler vardı. Yani sözüyle e, aşağılayıcı kelimeler, e, hakaret edici, yani küçümseyici. İsmimi söylemezdi, öyle söyleyeyim. Hey gel buraya. Şşt, ne yapıyorsun? Bırak onu.
Hey.
Gibi. Sonra e, fiziksel şiddet, dayak yemeye başladım. Ondan sonra ben tabii onları hatırlamak istemiyorum aslında.
Aa, Gülay Hanım üzülmeyin, geçmiş. Geçmiş, geçmiş Gülay Hanım, bitmiş geçmiş. Öyle değil mi? Geçmiş.
Geçecek işte. Özür dilerim.
E, rica ederim, özür ne demek ya? Peki kızınız babasını tanır mı? Yani hani kızınızla ilişkiniz nasıl o anlamda? Babayı tamam hani göstermemişsiniz, babayla aralarına bir mesafe koymuşsunuz ama anlattınız mı babasını ona? Yani sevmediğiniz bir adam değil yani sonuçta Fikret Bey.
Yok, e, sevmediğim bir adam değil ama anlatmadım da çünkü bir arada kaldıklarında e, kızım da şimdi benim ve babasının arasında kalıyordu.
Hmm.
E, kavga etmezdik aslında biz ama hep benim dengesiz davranışlarım ya da yaptıklarımı bilmemem ya da ne yaptığımı bilmemem, farkında olmamam e, ya da kıza açıklama yapmazdım zaten, kızıma açıklama yapmazdım. Ya ben gidiyorum, gidiyorum alıp götürüyordum. Hani ama senin baban böyledir, böyle iyidir, işte onun yanında kal falan demedim. Çünkü hep benim yanımda olması gerektiğini düşünüyordum kızımın. Benim yanımda olmalıydı. Bırakmazdım zaten, bırakamazdım çocuğumu. Onun için anlatmadım babasını. Zaten e, özellikle de
Yani babasını tanımıyor.
tanımıyor. Yani evet.
Pişmansınız ama değil mi?
E, o baba sevgisini bilmiyor. E, Fikret de bir evlat sevgisini bilmiyor. Benim ben yaşatmadım. Ben bunlara engel oldum. E, istemezdim aslında böyle olmak. İstemezdim bunları yaşatmak ama benim elimde de değildi.
Ee, peki tamam, siz ayrılmak istediniz. Siz dediniz ki ben hani seninle birlikte e, olmak istemiyorum artık. O sizi aramadı mı?
Aradı, e, beni buldu. Ben polise şikayet ettim.
Efendim?
Polise şikayet ettim.
Aa, neden?
Evet. Beni eski eşim dedim taciz ediyor. Uzaklaştırma aldı. Uzaklaştırma alınca tabii bu arada işte kızımı da gösterememiş olayım çünkü yaşı küçük olduğu için. Benim yüzümden. Ama ben bunları niye yapıyordum onu bilmiyorum. Sonrasında artık Fikret de dedi ki tak etti. Sonra evet yani sonra arayıp sormadı bizi o da.
Bir yerde artık.
Biz de zaten telefonunu ve adresini falan kaybettim attığım için.
Sonra siz ulaşmaya çalıştınız, bu sefer de siz bulamadınız.
Evet, evet, evet.
Anladım, anladım.
Onun için
Ama biz eşinizi bulduk.
gerçekten
İnşallah eşinizle sizi yan yana getiririz. İnşallah kızı da babasını tanır, babası da kızını tanır.
İnşallah.
Bir şeyler iyi olur inşallah bundan sonra sizin için.
Ben güveniyorum size. Ben güveniyorum.
Teşekkürler güvendiğiniz için.
Ben güveniyorum. Onun için geldim buraya. Zaten ben bulamadığım için dedim ki e, siz bana ulaştırabilirsiniz. Çünkü ben altı aydan fazladır aramıştım. Çünkü bulmam gerekiyor. Benim eski eşimi çocuğum için bulmam gerekiyordu. Başaramadığım için size başvurdum.
Ben şimdi gideceğim, eşinizi arayacağım. Bana müsaade eder misiniz? <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz.